Selamun Aleyküm arkadaşlar. Doğal Yaşam Formülleri geldi mantara yine hayırlısıyla. İşte bulduk. Doğanın güzelliği, doğanın nimetleri. Çisem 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 yağmur yağar. Mantarlar da yerden çıkar. Ben de toplarım. Şimdi biraz durakladı yağmur. Çok güzel çisem çisem yağdı. İşte arkadaşlar, daha bulduk. Bugün yine unutmadım bıçağımı. Bu kökünü kesersek böyle yeniye yine aynı yerden çıkarmış bu mantar inşallah. Bazen unutuyorum bıçağımı. İşte arkadaşlar, birini daha bulduk maşallah. Ramazan bereketi diyelim. Çisem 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 yağmurun yağışına bakın bir. Nasıl güzel. Nasıl güzel görseniz bir. Bu yağmur yağarken devam ediyorum ben de. İşte arkadaşlar maşallah biri daha. Hem yağıyor hem topluyorum. Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe maşallah. Yani ne diyebilirim? Değil mi Cenab-ı Allah'ımın işine? Oh, mis. Mis. Allah nasip ederse gelir ayağın ucuna. Gelir Hint'ten Yemen'den demiş. Nasibinde varsa. Yoksa ne gelir elden. Doğaya bakın arkadaşlar. Mis gibi ardıç kokusu. Kekikler çıkıyor, çıkıp gelir kekik kokusu. Bakın bir. Mis mis. Harika. İşte arkadaşlar, bir kaya dibinde daha. Maşallah, subhanallah. Haydi hoşça kalın arkadaşlar. Yağmur yağıyor, ben kaçarım.